Bu arada da FETÖ'nün TSK yapılanması, Türk Silahlı Kuvvetleri içindeki yapılanması ile ilgili geniş çaplı da bir operasyon başlatıldı. Görevdeki, yani muvazzaf deniyor ya, işte görevdeki 459 askere FETÖ gözaltısı yapıldı. 400 kişi gözaltına alınmış. Toplamda 532 kişinin gözaltı kararı var bu operasyonda. Yani aralarında albay var, yarbay var, binbaşı var, yüzbaşı var, üsteğmen var. Fakat büyük çoğunluğu astsubay. Onu da söylemek lazım. Büyük çoğunluğu astsubaylardan oluşuyor. Bakalım nereye gidecek bu da, bu sayılar da üzerinden bu kadar yıl geçtikten sonra bu sayılar da çok ilginç, dikkat çekici. Şimdi gelelim 128 milyar dolar sorularına.
128 milyar doların nerede olduğunu toplum öğrendi. Merkez Bankası'nda olmadığını biliyoruz. Uzun yıllar biriktirdiğimiz sigortayı 20 ayda kaybettik.
Merkez Bankası'nın tırnak içinde kaybolan rezervleri diyorsunuz ya. İşte o rezervler sadece varlık ve yükümlülük olarak yer değiştirdi.
Aktif pasif yer değiştirdi, şu oldu bu oldu. Savaş halindeyseniz merminizin olması lazım. Merminin de ordunun elinde olması lazım. Merkez Bankası'nın elinde mermi yok. Döviz başkalarının elinde.
Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun açıklamalarını Fox Çalar Saat programında böyle değerlendirdi. Eski Merkez Bankası Başkanı Durmuş Yılmaz, muhalefetin de sokağın da gündeminde 128 milyar dolar.
Bu 128 milyar doları nereye götürdüler?
Kendi anlattıkları sattık bitirdik diyorlar.
128 milyar tam İstanbul'u satın alır.
Ama Cumhurbaşkanı turşusunu mu kuracaktık diyor. Sattık bitirdik diyor.
Bir şey ya.
Aslına bakarsanız ortada 128 milyar dolar diye gerçekle ilişkisi olan bir rakam yok. 4 kalemde 165 milyar dolarlık bir rakam ortaya çıktı.
128 milyar doları yerine koymak istersek kamunun zararı 259 milyar lirayı bulacak. Bunun hesabını kim verecek?
Giden para gittiği yer orası. O nerede? Bankalardaki döviz hesapları. Hem Merkez Bankası olarak para kazanıyorum.
O gün mesela 5 milyar dolar satın denildi. Acaba önceden bunu duyan bilen olabilir mi? Bunu duyan içeriden bilgi alarak bir takım işlemlerde bulundu mu? Haksız kazancı gitti mi? Gitmedi.
Merkez Bankası rezervlerinin 2017 yılında Bakan ve Hazine Müsteşarlığı arasındaki protokolle satıldığını iktidar açıkladı. Merkez Bankası Başkanı rezerv el değiştirdi savunması yapıyor. Muhalefet ise sorularına yanıt arıyor.
Merkez Bankası'ndaki rezervlerin satış emirlerini kim verdi? Dövizler neden bildik yöntemlerle değil de gizli saklı satıldı?
O gün öyle yapıldı, böyle yapıldı. Sonucuna bakalım. Hiç kimsenin burnu kanamadan bu 2020 krizi, pandemi krizi atlatılmıştır.
Döviz satışı yerel seçimlerden hemen önce Mart 2019'da başlamıştı. Bu da Bu rezervlerin siyasi saiklerle satıldığının en iyi göstergesiydi.
Şu an 90 milyar dolar rezervimiz var.
90 milyar dolar rezervin bir kısmı altın, bir kısmı bankaların Merkez Bankası'nda zorunlu karşılık koydukları, bir kısmı Merkez Bankası'nda yaptıkları swapların karşılığı, bir kısmı hazinenin ve bugün geldiğimiz noktada Merkez Bankası'nın rezervi sıfır değil, eksi.
128 milyar dolarlık rezervin satışı Merkez Bankası'nın bugünkü rezerv durumu. Tartışma gündemden düşmüyor.